Gençler merhabalar. 2025 TYT Geometri konu anlatım kampında arkadaşlar kenar ortaya geçtik. Açıortaydan 3 tane video yaptık. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kenar ortay diyelim arkadaşlar. Öncelikle kenar ortay ne? Adını üstünde taşıyor arkadaşlar. Bir köşeden karşısındaki kenara çizilen ve karşısındaki kenarı ortadan ikiye bölen doğrudur. Şimdi A köşesinden arkadaşlar dikkat edin. Karşısındaki A kenarına çizdiğimiz şu doğru eğer BC kenarını ikiye bölüyorsa işte arkadaşlar şuradan AK doğru parçasının kenar ortay olduğunu söyleyebiliriz. Genelde V harfiyle gösterirler. A köşesinden geldiği için VA kenar ortayı diyoruz. Yani arkadaşlar bu bizim kenar ortayımız. Ne yaptık? Köşeden karşısındaki kenara çizdiğimiz doğru parçası karşıdaki kenarı ikiye böldü ve bu kenar ortay oldu. Şimdi aynısını B'den çizerek yapalım arkadaşlar. Bakın B'den çiziyorum şöyle. Evet. Bu da karşıdaki B kenarını ikiye böler arkadaşlar. İşte kenar ortaylar bir noktada kesişirler üçgende. İki tanesinin kesişmesi yeterlidir. Bu nokta yani G noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Açıortayların kesişim noktası neydi arkadaşlar? İç teğet çemberinin merkezi. Kenar ortayların kesişim noktası ise üçgenin ağırlık merkezidir. Bunu hemen yazalım. Çok önemli bir not. Kenar ortayların kesişim noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu bilgiyi de söyledikten sonra bir daha söylüyorum. Bakın iki tanesinin kesişmesi ağırlık merkezi teşhisini koymanız için yeterlidir. Kenarortay teoremi neyi anlatır peki? Arkadaşlar ağırlık merkezinin bakın şu VA kenar ortayında bakın A köşesine uzaklığı ve şurası da A kenarı, bir de A kenarına olan uzaklığı var. İşte arkadaşlar bu uzaklıklar oranı her zaman 1'e 2'dir. Yani kenara olan uzaklık x ise köşeye olan uzaklık 2x'tir deriz. Aynı şeyi B için de yapalım. Bakın şu B kenarımız. Şimdi G noktasının B kenarına uzaklığına Y dersek B köşesine olan uzaklık 2Y olacaktır arkadaşlar. Bu kenarortay teoremidir.
Evet, bunu söyledikten sonra şimdi arkadaşlar kenar ortayı bir daha ben A'dan çizmek istiyorum. İyi bakın, VA kenar ortayını çizdim. Aynı şekilde B'den gelen kenar ortayı ve C'den gelen kenar ortayı da çizmek istiyorum. Evet, kesişim noktalarına ne demiştik? Ağırlık merkezi. Bakın B'den giden bu kenarı ikiye böldü. C'den giden C kenarını ikiye böldü. A'dan gelen de A kenarını ikiye böldü. İşte arkadaşlar şimdi şu K ve L noktalarına dikkat etmenizi istiyorum. K noktası AB kenarının orta noktası, L noktası AC kenarının orta noktasıdır. İşte arkadaşlar orta noktaları birleştirdiğimiz şu KL doğru parçası, dikkat edin bakın, orta taban olur. Ne demek bu? Paralel çizildiği şu BC kenarına arkadaşlar paralel ve yarısıdır. Bunu söyledik. Bu bir. İkincisi arkadaşlar işte burada biz şu ağırlık merkezinin B kenarına olan uzaklığına 2x dersek G'nin A'ya olan uzaklığı 4x olur. KL de orta taban olduğu için bunu 3x 3x diye arkadaşlar 6x'i böler. Yani burası x, burası 3x olur. 312 dediğimiz kural arkadaşlar 3x, 1x, 2x. Yani bu nasıl bilinir? 312 diye bilinir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çok önemli bir yer. Bir daha diyorum. Burada alan soruları da çok karşınıza gelir. Yani onu da biraz kısaca bilgisini vermek istiyorum. Bakın x tabanına A alan düşerse 3x tabanına 3A alan düşer arkadaşlar. Ve şu AKG dediğimiz taradığım alan 4A olur. İşte ağırlık merkezi bir üçgeni bunun gibi 6 tane üçgene ayırır arkadaşlar. Burada 4A'dır. Burada 4A'dır. Burada 4A. Burada, burada. Yani üçgenimizin alanı, alan ABC 24 tane A'dır. Şu taradığım arkadaşlar, şu taradığım mavi olan alan ise 1A'dır. 24'te 1'idir arkadaşlar. Bunları da mutlaka ve mutlaka bilelim. Evet. Bunu da söyledikten sonra şimdi arkadaşlar yine B'den bir kenar ortayı çizmek istiyorum. Karşı kenarı ikiye böldüm. C'den kenar ortayı çizmek istiyorum. Karşı kenarı ikiye böldüm ve bunların da dik kesiştiğini düşünelim.
Şimdi arkadaşlar dik kesişimde şunu yapacağız. A'dan gelen bakın kenar ortay da şu noktadan geçer. Bu nokta ağırlık merkezi olur. Süper üçlüyü biliyoruz. A'dan gelen kenarı ikiye böldüğü için bu da onlara eşittir arkadaşlar. Siz buraya x derseniz bunlar da x, x olur. Ağırlık merkezinin bakın şu BC'ye olan uzaklığı KL dediğimiz x ise GA 2x olacaktır. Buradan çıkartacağımız sonuç, iyi bakın şu siyah çizdiğim AG 2x'tir. Arkadaşlar yine siyah çizdiğim BC 2x'tir. Bunlar birbirlerine eşittir. Ya da eşitse arkadaşlar G'ye diktir diyeceksiniz. Tersten, kulağı tersten tutabilir. Yani buradan şu iki siyahın eşit olduğunu ve şu G'nin de dik olduğunu unutmayın arkadaşlar. İki siyah varsa G'ye dik diyeceksiniz. Arkadaşlar bunu mutlaka uygulayın. Ya da diklik varsa iki tane siyah çizdiğim uzunlukların eşit olduğunu mutlaka göstermeniz gerekiyor sorularda. Evet arkadaşlar, bunu da söyledikten sonra şimdi yine süper üçlüye gelelim. Yani her yerde karşımıza çıkıyor. Bir daha burada da çıktı. Bakın ne dedik? ABC dik üçgeninde bakın şu çizdiğimiz B'den çizdiğimiz kenar ortay arkadaşlar, evet, hipotenüsün yarısıdır. Yani süper üçlü, muhteşem üçlü diyenler de var. X, X, X. Dik üçgende ağırlık merkezi arkadaşlar aklınıza ilk gelecek şey kesinlikle dik açıdan çizeceğiniz kenar ortaydır. Bunu mutlaka yapın. Bakın şimdi G ağırlık merkezi ise ben hemen şöyle bir kenar ortayı çiziyorum arkadaşlar. İyi bakıyorsunuz. Evet, şu G, K, A diyelim buraya da. Bakın burası X olursa köşeye olan uzaklık 2X olacaktır. İşte AK arkadaşlar ağırlık merkezinden geldi. Süper üçlü var. AK dediğimiz uzunluk 3x ise şurada 3x'tir. Şurada 3x'tir arkadaşlar. Yani BC dediğimiz uzunluk tamamen 6x, yani kenar ortayın iki katı olacaktır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi konuyu bitirdik. Çok fazla bilgi yok arkadaşlar. Bir süper üçlü bileceğiz. Bir de 1'e 2 oran bileceğiz. Bir de 3-1-2 kuralını bileceğiz. Bundan sonrası tamamen soru çözümüyle ilgili. Şimdi soru çözümüyle devam edelim.
Evet, şimdi arkadaşlar soruya bir bakalım. ABC bir üçgen, AD eşittir DB verilmiş, AE EC'ye eşit verilmiş. Şimdi şu kırmızı çizdiğim arkadaşlar CD'nin bakın AB kenarını ikiye böldüğünü görmenizi istiyorum. Aynı şekilde mavi çizdiğim BE'nin de gidip AC kenarını ikiye böldüğünü görmenizi istiyorum. Eğer çizdiğimiz doğru parçalarının ikisi de kenarları ikiye bölmüşse kesinlikle G noktası ağırlık merkezi olur arkadaşlar. Yani burada şimdi bize hangi uzunluklar verildi? Bakın D ve E'yi de birleştirdi. O zaman ben bunu da çizmiştim. Orta tabandı. Orta taban olduğu için arkadaşlar 312 kuralı vardı. Yani şurası 3, 1, 2 oranındadır. Bu 1 dediğimiz yer 3 ise 3 dediğimiz yer yani x'in 9 olması gerekir. Cevap E seçeneğidir. Evet. Birim kareli bir düzlem verilmiş. Bir kenarı AB. Arkadaşlar AB'yi çizmek istiyorum. Bakın şöyle kırmızıyla göstereyim. Evet. Ağırlık merkezi de G olan üçgenin diğer köşesi nedir? Harika bir soru arkadaşlar. Tam böyle MSÜ, TYT tarzında bir soru. Burada yapmamız gereken olay şudur. Bakın üçgenin tabanı A, işte AB olsun. Arkadaşlar diğer köşeyi yakalamak için şu ağırlık merkezinin şu AB'nin orta noktasına olan uzaklığı x ise diğer köşeye olan uzaklığı da 2x olmalıdır. Ve üçgenimiz de şöyle bir işte KAB üçgeni olacaktır. Aynı mantığı yapacağım. Bakın AB 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça. O zaman ortası şu çizdiğim O noktası olsun. O'yu G'ye birleştirdim. Bura X'e bunun gibi iki tane daha gideceğim. 1, 2 daha gidersem M noktası üçgenin diğer köşesi olur. Cevap C seçeneğidir. Bunlar da X, X. Çünkü arkadaşlar ağırlık merkezi ne yapıyordu? 1'e 2 oranında parçalıyordu. Evet. ABC bir dik üçgen. Arkadaşlar bakın dik üçgeni göstermiş. A açısı 90 derece demiş. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bakın bir süper üçlü var. Bunu görmenizi istiyorum. AD iyi bakın kırmızıyla çiziyorum. AD geldi. 9'a 9 böldüyse arkadaşlar o zaman süper üçlüdür. AD de 9'dur.
Aynı şekilde maviyle çiziyorum. Bakın BE gitti. Kenarı 2'ye böldü. Demek ki BE de kenar ortaydır. Bu iki kenar ortayı G'de kesiştiği için G ağırlık merkezidir. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezini söyledikten sonra biz AD'nin de 9 olduğunu, yani şu parçanın 3, şuranın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın GD'ye dikkat edin. 9'a 9 gitmiş. CF de gitmiş. 2'ye bölmüş. O zaman arkadaşlar G, B, F üçgenine dikkat etmenizi istiyorum. Bakın CF kenar ortay olmuş. Aynı şekilde GD de kenar ortay olmuş. O zaman küçük üçgende bunlar şu P noktasında kesişiyorlar. Şu çizdiğim bakın GBC üçgeninin ağırlık merkezi olur P. Neden? Bakın C'den gelen P'den geçip 2'ye bölmüş. G'den gelen P'den geçip 2'ye bölmüş. O zaman P ağırlık merkezidir. İşte bu 3 de arkadaşlar 1'e 2 oranında paylaşılacaktır. X'e de 2 kalır arkadaşlar. Evet. Gülçınar üst yüzeyi ABC üçgeni biçimindeki pastayı 3 kesim yaparak 5 parçaya ayırıyor. Bu kesimlerle ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. Ne diyor? Diyor ki arkadaşlar G köşesinden AC kenarının orta noktasına 9 birimlik bir kesim. <coughs> G'den özür arkadaşlar B köşesinden G diye diye AC kenarına arkadaşlar bakın orta noktasına geliyor. B'den geliyor. Şöyle 9 birimlik bir kesim. Şimdi ben bunun ağırlık merkezi olduğunu söyleyemem D noktasının bu bilgiye göre. Bir tane daha kenar ortayı lazım bana. Bakın C köşesinden AB kenarının orta noktasına. Ha şimdi oldu. Bakın C'den giden de kenarı ortalamış. O zaman D noktası ağırlık merkezidir arkadaşlar. Evet. Şimdi B'den gelen arkadaşlar 9'du. O zaman burayı 3'e 6 parçalayacak. C'den giden 12 ise bakın kenara 4, köşeye 8 olacak. Bu durumda şu taradığım mavi taradığım üçgen 6, 8, 10 üçgeni 90 olduğuna göre burada 10'dur. Evet. A'nın D'ye yaptığı kesim uzaklığı istenmiş arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştik. Bu 10 ise burada 10'dur. Özellik olarak verdik. Göremezseniz diyelim. A'dan gelen de kenar ortaydır. Arkadaşlar şurayı 5'e 5 böler. Süper üçlüden burası 5 olur. İşte burası 5 ise tabana 1 ise köşeye 2'dir. O zaman yine 10 diyebilirsiniz arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir.
Evet. Şimdi ABC bir dik üçgen arkadaşlar. Bakın AB diktir BC, BE ve AF kenar ortay. Bakın arkadaşlar bunu zaten söylemiş bize. Bakın BE kenar ortay nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Hemen süper üçlüyü yapıştırıyorsun. AF de kenar ortay olduğuna göre bakın iki tane kenar ortay D noktasında kesişmiş. O zaman D ağırlık merkezidir. Bura 4 ise buranın 2 olması, D'nin 2 olması gerekir. Şimdi şu BE uzunluğu bakın maviyle gösterdiğim 6 ise süper üçlüden bu da 6'dır. Bu da 6'dır arkadaşlar. AC uzunluğu isteniyor. 12 olarak zaten bunu da bulmuş olduk. Evet. Şimdi G ağırlık merkezi ve 90 derece varsa hemen 90 dereceyi ağırlık merkezine birleştirip süper üçlüyü çiziyoruz. Bakın kırmızıyla gösteriyorum arkadaşlar. Evet, işte G ağırlık merkezini hemen köşeye birleştirdim ve bu süper üçlünün ilk parçasını çizdim. Şimdi süper üçlü olduğuna göre şunu görmenizi istiyorum. Yan tarafta çiziyorum bakın. Şöyle çizdik. Şu üç parça eşitse şu açıların eşit olması gerekir ikizkenar üçgenden. Yani burası da 30 derece yapacaktır. Arkadaşlar 2 iç 1 dış yapıyorum. 30 ile 30'un toplamı şu dışarıdaki 60 dereceyi verecektir. Evet. Şimdi burası da 30 oldu. Küçük üçgene odaklanalım. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısını bulmak için 2 kök 3'ü kök 3'e bölüyorduk. Yani 2 olarak buldum. 30'un karşısı 2 ise 90 bunun 2 katı yapacaktır. 4 oldu. Ağırlık merkezi neydi? Tabana 1, köşeye 2 idi. O zaman A'ya olan uzaklık da 8 olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Kenarortay uzunluğumuzu 12 olarak bulduk 8 artı 4'ten. Bu ne yapardı? Burayı da 12 diye, burayı da 12 diye parçalardı. Ve bizden BC uzunluğu istenmiş. Yani 12, 12 daha 24 birim olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, tek part, kenarortay, konu ve soruyu bitirdik arkadaşlar örnek sorularla. Bundan sonraki dersimizde yeni nesil kenarortay soru çözümleri yapmaya devam edeceğiz. Tek partta amacım konuyu ve soruyu bir arada bitirmekti. Bunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Yavaş yavaş üçgenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet. Umarım video faydalı olmuştur diyorum. Beğenileri, abone olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Daha sonraki Geometri 2025 TYT konu kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.